Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda çember konusuna giriş yapacağız. Çemberin temel elemanlarından bahsederek sorularla devam edeceğiz. Ee, ilk olarak çemberin tanımından bahsedelim. Bir düzlemde sabit bir O noktasına uzaklığı sabit ve R birim olan noktalar kümesine çember denir demişiz. O merkez, R yarıçap olarak gösterilir ve merkezden sonsuz tane çizilebilecek yarıçap vardır deriz arkadaşlar. Sonrasında evet, kesenden bahsedelim. Çember üzerinde bulunan iki noktadan geçen doğruya kesen denir. Şekilde çember üzerindeki A ve B noktalarından geçen bu D doğrusu kesen olarak adlandırılır. Kiriş ise çember üzerinde bulunan iki nokta birleştirildiğinde elde edilen doğru parçasıdır. Yani bu şekil üzerinde A ve B noktalarını birleştiren şu doğru parçasına kiriş deriz. Çemberde en uzun kiriş ise çaptır denmiş. Yani şöyle, bu çemberin merkezini şurası kabul edecek olursam, buradan geçen çap en büyük, en uzun kiriştir diyebiliriz. Evet, yarıçapları biz R ile gösteriyorduk. O zaman burası R'dir, burası da R'dir. Toplamda bu kirişin uzunluğu ne olacaktır? iki R olacaktır diyebiliriz. Teğet çember ile kesim noktası bir elemanlı olan doğruya denir. Şekilde D doğrusu çembere tek bir noktada A noktasında teğettir. E, o halde bu D doğrusu teğet doğrusudur deriz. Yay çember üzerinde bulunan iki noktayı çember üzerinden birleştiren noktalara denir. Şöyle çemberin üzerinde A ve B noktalarının arasındaki tüm noktaları birleştirdiğimizde burada bir yay oluşur. A B e, yayı şu şekilde gösterilir. Üzerinde şöyle bir e, ifade var. Yayın ölçüsünden bahsedeceksek böyle, yayın uzunluğundan bahsedecek olursak ise ve şöyle gösterebiliriz. Evet, örnek bir ile başlayalım. O merkezli A C çaplı çemberde D B A C'ye diktir. D B sekiz, B O altı santim olduğuna göre A B kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi burada e, merkez O, merkezden çemberin çevresine çizilen yarıçaplar O A, O C ve e, bir tane de ben şuradan çizmek istiyorum yarıçap. Evet, çizdikten sonra şuna bakıyorum. Burada bir dik üçgen oluşmuş. Şurada doksan olduğu için kenarları da altı ve sekiz. Yani dik kenarlarım altı, sekiz. altıyı sekizi gördüğüm zaman benim aklıma hemen e, altı, sekiz, on üçgeni gelir. Yani dik kenarlar altı ve sekiz ise hipotenüs ne olacaktır? on olacaktır. Bu hipotenüs aynı zamanda bizim yarıçapımız, yani R'miz. O halde şu uzunluğun tamamı da on olacaktır yarıçap olduğu için. Şurada işlemi yapalım. X artı altı on ise X de bu durumda dörttür deriz. Evet. O merkezli çeyrek çemberde C D E O dikdörtgen, A C dokuz santim ve çemberin yarıçapı on yedi santim olduğuna göre C D X kaç santimdir diye sorulmuş. Elimizde bir çeyrek çember var. Hemen şuranın doksan olduğunu söyleyelim. Dikdörtgen zaten burası da doksandır. Bütün iç açıları doksan. Ee, sonrasında A C dokuz olarak verilmiş. Yarıçap da on yedidir diyor. Yarıçap dediğimiz merkezden çemberin çevresine çizilen uzaklıklar. Yani O A ve O B on yedi olacaktır. Ee, buranın tamamı on yedi ise şöyle yapalım. Buranın tamamı on yedi ise A C dokuz denmişse geri kalan kısımda ne olacaktır? on yediden dokuzu çıkardığımızda şu uzunluk O C uzunluğu sekiz olacaktır. Ee, ben O'dan D'ye de bir tane yarıçap çizebilirim. Evet, şu şekilde. Bu da yarıçap olacaktır. Yani uzunluk nedir deriz? Yarıçap on yedi ise burası da on yedidir. Yarıçap on yedi olduğu için. Burada da bir tane üçgen oluştu. Dik üçgen. Bir dik kenarı sekiz, diğer dik kenarı x ve hipotenüs on yedi. Yine burada e, özel üçgen olarak sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni kullanabilirim. Özel üçgenleri çok fazla kullanacağım sorularda. Tekrar etmenizde fayda var. sekiz, on yedi varsa buraya da ne gelir? on beş gelecektir. Yani x on beştir deriz. Çemberde kiriş özellikleri. Merkezden kirişe indirilen dikme, kirişi ve sınırladığı yayları ortalar. Şekilde merkezden A B kirişine indirilen bu dikme A B kirişini iki parçaya ayırmıştır. Aynı zamanda A B yayını da iki parçaya ayırmıştır. Uzunlukları eşit olur diyebiliriz.
Örnekle devam edelim. O çemberin merkezi, O F A B dik, O E D C'ye dik, D C kırk sekiz, O E yedi birim, O F on beş birim. Yukarıda verilenlere göre A B kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi bize verilenleri yerine yazalım. O E yedi birim verilmiş. O F on beş birim verilmiş. D C'nin tamamı da kırk sekiz birim verilmiş. E, merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki parçaya ayırır demiştik. O halde D C'nin tamamı kırk sekiz ise buraları iki parçaya ayırdığında yirmi dört yirmi dört paylaştıracaktır. Evet. A B'ye geçiş yapabilmemiz için çemberde e, sabit bir uzaklık vardı. Onu kullanmam gerekiyor. O da neydi? Yarıçaptı. Şuradan şuraya bir yarıçap çizebilirim. Aynı şekilde buradan buraya da bir yarıçap çizebilirim. Eşit olacaklardır zaten. Ee, öncelikle şurada oluşan dik üçgeni, burası doksan olduğundan şu kısımda doksan olacaktır. Şuradaki dik üçgeni kullanabilirim. yedi var, yirmi dört var. Dik kenarlar yedi, yirmi dört. Ee, yine bir özel üçgen var. Şuraya yazalım. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. O halde hipotenüsüm ne olacaktır? yirmi beş. Bu yarıçap uzunluğu olduğu için şurası da eşit olacaktır. Yani yirmi beş olacaktır. Şurada bir dik üçgen var. Oraya da dikkat edelim. Bir dik kenarı verilmiş. Hipotenüsü bulduk. Şu kısım için de şöyle bir yorum yapabiliriz. Ee, bu on beş sayısı üçün beş katı. yirmi beş de beşin beş katı. O halde üç, dört, beş üçgeninin katları şeklinde gelebilir. üçün beş katına on beş dedik. beşin beş katına yirmi beş dedik. O halde dördün beş katına da ne diyeceğiz? yirmi diyeceğiz. Bu uzunluk nedir? yirmidir. Şimdi merkezden kirişe bir dikme indirilmiş. O halde burayı iki parça ayıracak şurada olduğu gibi. Yani burası yirmi ise arkadaşlar burası da ne olacaktır? yirmi olacaktır. Yani A B'nin uzunluğu toplamda yirmi artı yirmiden nedir? kırktır deriz. Cevabımız Adana seçeneği. O bir O iki doğru parçası A C'ye paralel, A B C doğrusal ve A C'nin yirmi iki santim olduğu söylenmiş.
Ee, şekilde verilen iki çember B ve D noktalarında kesiştiklerine göre O bir, O iki uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şöyle yapalım. İki tane çember iç içe geçmiş. Büyük çember A B kirişli olan çember, küçük çember ise B C kirişli olan çember. Merkezden O bir ve O iki merkezleri var. Merkezlerden kirişlere dikmeler indirelim. Şu şekilde. Bir tane de buradan indirelim. Evet, bu indirdiğim dikmeler kirişleri iki parçaya ayıracağı için şöyle isimlendirelim. Buraya X, buraya da X diyebiliriz. Aynı şekilde küçük çemberde de buraya Y, buraya Y diyebilirim. Bu A C uzunluğunun tamamı yirmi iki santimmiş. O halde şöyle yapalım. Burada toplamda iki tane X, iki tane Y var. iki X ve iki Y'nin toplamı yirmi iki olacaktır. Şuradaki parantezini alırsam iki x artı y eşittir yirmi iki. X artı y de şu y'lerin buradan ne olacaktır? on bir olacaktır deriz. Şimdi x artı y on bir, yani şu uzunluğun şu uzunluğun tamamını on bir bulduk. O halde buna paralel olan O bir, O iki uzunluğu da ne olacaktır? on bir olacaktır deriz. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği. Eş kirişler eş yay böler. Ee, şekilde A B ve D C kirişlerinin eşit olduğunu kabul edecek olursak bu A B ve D C yayların uzunlukları da birbirine eşittir diyebiliriz. Aynı zamanda ölçüleri de birbirine eşittir. Merkeze yaklaşıldıkça kirişin uzunluğu artar. Burada e, şekilde A B ve D C kirişleri var. E, C D kirişleri var. Eğer bu kirişler birbirlerine eşitlerse e, indirilen dikmeler de birbirine eşit olacaktır. Ve aynı zamanda yayların uzunlukları da birbirine eşit olacaktır. E, ama C D A B'den daha büyükse, kiriş, yani C D kirişi A B kirişinden daha büyükse C D'ye indirilen dikme A B'ye indirilen dikmeden daha küçüktür. Ee, devamında C D eğer A B'den daha küçük ise C D'ye indirilen dikme A B'ye indirilen dikmeden daha büyük olacaktır. Bunu soruyla daha net görelim. O merkezli çemberde A B iki x eksi üç santim, C D dört x eksi yirmi üç santim ve O H iki O H birden büyük olduğuna göre denmiş. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? O H iki yani C D'ye indirilen şu dikme O H birden büyük ise Şurayı küçülteyim. O halde C D kirişi daha küçüktür A B kirişinden deriz. Bir önceki özellikte gördüğünüz gibi. Ee, şimdi C D'nin uzunluğunu bize dört x eksi yirmi üç olarak vermiş. Bunu yazdım. Küçüktür A B için de iki x eksi üç olarak vermiş. Şimdi bilinenleri bilinmeyenleri e, bir, bir tarafa toplayalım. iki x'i dört x'in yanına attım. Burada iki x kalır. Eksi yirmi üçü karşıya attım. Burada yirmi kalacaktır. Her tarafı ikiye böldüğümde x ondan küçüktür. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ise burada nedir? ondan küçük dokuz vardır deriz. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet, dördüncü özellik paralel kirişlerin arasında kalan yayların ölçüleri eşittir. E, A B ve C D doğru parçaları şekilde birbirine paralelse A D ve B C uzunlukları da birbirine eşittir. Aynı zamanda şu A D yayı ve B C yayının ölçüleri de birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır diyebiliriz. Merkezden teğete indirilen dikme değme noktasından geçer. Yani e, şöyle bir D doğrusu varsa A noktasında teğet, merkezden buraya dikme indirebiliriz deriz. Bu aynı zamanda yarıçaptır tabii ki. Evet, örnek altı ile devam edelim. O merkezli de çeyrek çemberde A D O B'ye dik, E C O B'ye dik, A D on iki, E C dokuz santim olduğuna göre B kaç santimdir diye sorulmuş. Burada e, şekilde bir çeyrek çember var ve e, iki tane üçgen var şurada, dik üçgenler. Bu dik üçgenleri nasıl kullanabilirim diye düşünüyorum. E, şuralara açılar verelim. Buraya A açısı diyelim. Buraya da B açısı diyelim. Şu e, üçgende burası doksan ise A artı B'de ne kalacaktır? doksan kalacaktır. İç açıları toplamı yüz seksen olduğu için. Onu şuraya yazalım. A artı B doksan. Bu çeyrek çember olduğu için şurasının da merkezinde doksan olması lazım. E, o halde burada B varsa buraya ne kalacaktır? doksan olması için A kalacaktır. Şimdi şu üçgene geçtim. doksan var, A var. yüz sekseni tamamlaması için de burada ne olacaktır? B olacaktır. Şurada iki tane benzer üçgen var. Açıları eşit olan üçgenler. Şimdi bundan faydalanacağım. Burada B açısının gördüğü uzunluk on iki ise bu üçgende de B açısının gördüğü uzunluk on iki olmalıdır. Yani şu uzunluğun şu uzunluğun tamamı Şu uzunluğun tamamı on iki olacaktır. Evet, şimdi şu dik üçgene bakıyorum. Kolları dokuz ve on iki. O zaman hipotenüs için de şöyle söyleyebilirim. dokuz, on iki, on beş özel üçgeninden hipotenüsüm ne olacaktır? on beş. Yani O C yarıçapı on beş ise o zaman O B de on beştir derim. Çünkü bu da yarıçap. O B de yarıçaptır. O halde onu da şuraya yazalım. O B'yi on beş demiştim. Burada e, O B için ne diyeceğiz? on iki artı bir de şurada x uzunluğu var. on iki artı x on beş ise x bu durumda nedir? üçtür. Evet, çemberde açılar konusuna giriş yapıyoruz. Burada çemberin çevresinin ölçüsü yani tamamı üç yüz altmış derece olarak kabul edilir. E, açı çeşitleri olarak birincisiyle başlayalım. Merkez açı e, köşesi çemberin merkezinde olan açıya denir. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüyle eşittir. Yani merkezde oluşan şu alfa açısıyla bu e, açının gördüğü yay A B yayı da ölçüsü de aynı olacaktır. Alfa olacaktır deriz. Merkez açı bu şekilde. Çevre açı ise köşesi çemberin çevresinde, yani merkezde değil, köşesi çemberin çevresinde olan açıya denir. Burada da e, çevrede oluşan açı yani alfa açısı gördüğü yayın yarısına eşittir deriz. Ve devam edelim. Evet, soruyla görelim şimdi. O merkezli çemberde C O A açısı yüz derece, A B C açısı iki x artı on derece olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi merkez açı ve çember, şey, çevre açı olayını kullanacağız burada. Burada merkez açımız, merkezde oluşan açı yüz derece. Bu açının gördüğü yay o halde merkezdeki açıya eşit olacaktır. Şurası yüz derecedir. Şimdi aynı şekilde çevre açıya bakalım. Şurada bir çevre açı var. iki x artı on. Çemberin üzerinde bir e, köşesi olan çevre açı iki x artı on. iki x artı onun gördüğü yay ise kolları bitimi şurada. Evet.
Şu yayın ne olması gerekir? Çevredeki açının iki katı olması lazım. Yani iki x artı onun iki katı ne olacaktır? dört x artı on iki ile çarptık. yirmi olacaktır. Evet. Mavi ve kırmızı çizdiğim kısımların tamamı e, kaç derece olacaktır? Çemberin tamamı olduğu için üç yüz altmış derece olacak. üç yüz altmış o halde eşittir. Kırmızı ve mavi kısmı toplayalım. dört x artı yirmi. Şurada yüz var. Evet, bu denklemi çözelim. dört x burada kalsın. yüz artı yirmi, yüz yirmiyi de karşıya atalım. üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkardık. Burada iki yüz kırk kalır. Her tarafı dörde böldüğümüzde de x ne olacaktır? altmış olacaktır deriz. O merkezli çemberde C A O X, A C B iki x, O B C yirmi derece olarak verilmiş. A O B alfa olduğuna göre alfa artı x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi e, burada merkez açı olarak dikkat edelim. Alfa verilmiş. Çevre açı olarak da iki x var. Çevre açı iki x ise bu çevre açının gördüğü şu A B yayı bu iki x'in iki katı olacaktır. Yani dört x. Şimdi buradan merkez açıya geçiş yapalım. Merkez açı da aynı yayı gördüğü için kolların bitimine dikkat edin. Aynı yayı gördüğü için şöyle çizeyim. Bu da ne olacaktır? dört x'e eşit olacaktır deriz. Şimdi burada e, roket veya füze kuralı olarak bildiğimiz bir kural var. İçerideki açıların toplamı şu dışarıdaki açıya eşittir. Halde içeridekilere bakalım. X var şurada, iki x var. Şurada yirmi derece. Bunların toplamı dışarıdaki alfa açısına eşit olacak. Yani dört x'e. Şimdi iki x, x daha şurada üç x var. dört x. Bilinmeyenleri bir tarafa topluyorduk. üç x'i karşıya attım. Burada x kalır ve x nedir? yirmidir. Evet, biz alfaya da dört x demiştik. Şimdi x'i yerine yazarsak dört çarpı yirmiden alfada ne bulunacak? sekiz bulunacaktır. Benden alfa artı x istenmiş. Alfayı seksen bulmuştum. X'i de yirmi bulmuştum. Topladım. Cevabım yüz olacak.